Değerli izleyicilerimiz, şu an yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Özgür Özel var. Ee, Özgür Özel, e, biz aynı zamanda Giresunlu kabul ediyoruz. O, onu kendisi ifade etsin buradan. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Giresunlu kabul ediyoruz değil, Giresunluyum. Hanım Bulancaklı olunca Özgür Özel nerede olacak?
<laughs> Ben onu sesinden duymak istesin istedim.
Giresunluyuz tabii otomatikman. Ee, eşimin kızlık soyadı Okay, Hasan Efendi oğullarından, Giresun'un Bulancağı'ndan. Fındık yürüyüşüne geldiğimizde e, yukarıda sekiz yüz metre rakımda evlerini de gittik bulduk. Akrabalarıyla görüştük. Tabii kayınpederim burada doğmuş ama sonra Samsun'a göç etmişler. Ama burada çok akrabaları var. Fırsat buldukça geliyoruz, ziyaret ediyoruz.
Evet.
Giresun'u çok seviyoruz.
Peki nasıl buldunuz son gelişiniz? Bu seferki hava ortam nasıl?
Şimdi ben bu Giresun'a, Giresun'a çok uzun süredir geliyorum. En birincisi tabii damadı olarak geliyorum. İkincisi Eczacı Türkiye Türk Eczacıları Birliği Genel Sekreteriydim. Giresun Eczacı Odamız çok iyi bir odadır. Geçmişiyle bugünüyle çok iyi bir odadır.
Evet.
Onun için çok gelirim. Siyasette de on iki on üç yıldır devamlı gelip gidiyoruz Giresun'a. Ama Giresun'u hiçbir zaman bu kadar iyi görmedik. Sayın Genel Başkan'a gösterilen teveccüh ortada. İnsanların bıçakları kemiğe, bıçak kemiklerine dayanmış artık. Fındık fiyatlarından büyük bir rahatsızlık var. Genel hayat pahalılığı Giresunlu'yu da çok ciddi şekilde rahatsız etmiş durumda ve bir kurtuluş arıyorlar. Artık farklı bir çare arıyorlar. Bu çareyi de hem Millet İttifakı'nda hem Sayın Genel Başkan'da gördükleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nde gördükleri çok açık. Bugün esnaf ziyareti yapıyorduk. Siz de izlediniz. Yani esnaf ziyaretini yapamaz hale geldik. Adım atamaz hale geldik. Böyle kalabalıklar, böyle coşkular siyaseten kıymetlidir, işarettir. Neye işaret? Artık psikolojik iktidar el değiştirmiş. Bundan on sene önce, beş sene önce buraya geldiğinizde aynı kalabalıklar iktidarın peşindeydi. Onlardan bir şey düşünüyorlardı ama iktidarın bir şey yapmadığı, üretmediği, yoksulu unuttuğu, işte fındık üreticisini bir kartelin eline geleceğini terk ettiği çok açık ortada. Ve eğer sokakta halk bir liderin yakasına yapışıyorsa onunla fotoğraf çektirmek için, ona derdini anlatmak için, o hiç olmazsa ona dokunabilmek için halkın o liderden iktidar beklentisi vardır. Artık e, A K P yüz günde yüz yüze diye bir kampanya başlatmış. Yani dört senedir, beş senedir sırtını döndüklerini şimdi yüzünü dönüp yüz günde bunu telafi edeceklerini düşünüyorlar. İnsanlar, Giresun'un insanı da Türk insanı da o kadar akılsız değil. Bunca sene sırtını dönüp sen bir takım çetelere, bir takım rant çevrelerine yüzünü döndüysen seçim gelince ben sana yüzünü döndüm, yüz günde seni tekrar ikna edeceğim. Böyle bir şeyi halkımız kabul etmez, etmediği de açıkça ortada. Türkiye'de psikolojik iktidar el değiştirdi. Siyasi iktidarın el değiştirmesi için seçim için gün sayıyoruz.
Ee, Sayın Başkanım, e, Karadeniz'de bin dokuz yüz seksen üç e, seçimine kadar Cumhuriyet Halk Partisi e, Güçlü vekil çıkartıyordu. Güçlü oranına sahipti. Mesela isimleri böyle hani bizim buraların tabiriyle dağlara, taşlara yazılan vekiller vardı. Mesela benim aklıma gelen en son Mustafa Çilesiz gibi. Yani bu ondan sonra arzu ettiği şeyi bir türlü yakalayamadı Cumhuriyet Halk Partisi. Bu dönem bu kırılacak mı? Karadeniz'e özgü bir özel çalışmanız var mı?
Elbette var. Zaten bir Karadeniz masamız var, çalışıyor biliyorsunuz. Ayrıca bahsettiğiniz seçim e, darbeden sonraki ilk seçimdir ve o seçimle birlikte biz artık Karadeniz'de olmamaya başladık. Neden? Cumhuriyet Halk Partisi halktan ve emekten yana bir parti. Sendikalardan gücünü alan, işte çiftçi mitinglerinden gücünü alan, fındık üreticisine sahip çıktığı için gücünü alan, çay üreticisine, Manisa'da üzüm üreticisine sahip çıktığı için, Rize'de çay üreticisine sahip çıktığı için gücünü alan, Niğde'de patates üreticisinden gücünü alan bir parti. Ama bin dokuz yüz seksen darbesi hem sendikaları tarumar etti, hem de siyasi partileri kapattı ve partileri artık e, kendi temsil ettikleri tabanlarıyla aralarındaki bağı kopardı. Partileri kitle partileri haline dönüştürdü. Bu kaçınılmaz bir şeydi ve devamında da artık toplumu enine kesen, yani hem Karadenizli'ye, hem Egeli'ye, hem İç Anadolu'ya, hem Güneydoğu'ya birlikte dokunabilen, emekten yana sosyal demokrat bir parti olabilecekken Türkiye siyasetini kimlik siyasetinin üzerine oturttular. Bugün Türkiye'yi yöneten Recep Tayyip Erdoğan da yirmi yıldır bu kimlik siyasetinin üzerinde tepiniyor. İnsanları Kürt ve Türk diye, Doğulu ve Batılı diye, Alevi ve Sünni diye bölüyor ve bunun üzerinden bir siyaset yapıyor. Sayın Genel Başkanımız uzun süredir üzerinde durduğu, iki bin on birde geldiği günden beri aile sigortası diye başlattığı ve kimlikler üzerinden değil de sosyal sınıflar üzerinden bir siyaset ve onların sorunlarına çare üretmek üzerinden bir çabası var. O nedir? Sen fındığa iyi bir para veriyorsan AK Partili'ye de, M H P'liye de, C H P'liye de, İYİ Partili'ye de, Saadetli'ye de birlikte dokunuyorsun demektir. Manisa'da üzüme, Rize'de çaya bu fiyatı verdiğin zaman, iyi fiyat verdiğin zaman hepsine birden dokunuyorsun demektir. İki şeyin rengi yok. Birisi annelerin gözyaşının rengi olmaz. Yani bugün ben Ordu havaalanında Fatsalı şehidimizi karşıladım. Orada annesi gözyaşı döküyordu. Bundan bir ay önce Manisa'nın e, Kula ilçesinde şehidimizi karşıladık. Onun annesi döküyordu. Daha önce gittiğimizde Elazığ Palu'da şehit annemiz gözyaşı döküyordu. Gözyaşlarının rengi yok. Bunun Alevisi, Sünnisi, Kürdü, Türk'ü olmaz. Anaları ağlatmamak lazım. İkincisi alın terinin rengi olmaz. Bunun partisi olmaz. Sen fındık bahçesinde bütün bir kış, bütün bir yaz alın teri dök. Ondan sonra birileri gelsin işte fındık fiyatını göstermelik ki dört dolar karşılığı T L açıklayacakken elli dört lira, piyasada kırk bir lira, Ferrero, Ferrero'da açıklama yapıyor işte şu kadardan alırım diye, aslında bir tavan fiyat belirliyor ve kendi Şunu söylüyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın bir hükmü yok. Biz buraların kralıyız. Buraların başkanı da reisi de biziz. Bizim dediğimiz olur diyor. Vallahi Ordulular, Giresun, Giresunlular bu Ferrero'nun bu meydan okumasına karşı susup pısıp kendilerini bu devlere ezdirenlere mi oy verecekler? Yoksa iktidar olduklarında eskiden buraya gelirdi Tarım Bakanı, C H P'li Tarım Bakanı fındık fiyatı açıklardı. Herkes kasketlerini havaya atardı. Beğenmese yere çalardı. Manisa'nın Akhisar'ında tütün fiyatını açıklayınca Tarım Bakanı kasketler havadaydı. Hürriyet gazetesinde manşetti. Gidip Rize'de çay fiyatı açıkladığında kasketler havadaydı. Şimdi kasketler yerde, kasketin üstünde tepiniyor adam. Lanet olsun diyor bu işe girdiğim güne diyor. Şimdi artık bir şeyleri değiştirmek lazım. Biz ümit ederiz ki artık Giresun doğruyu yanlışı, artıyı eksiği bir yere koyacak. Ben gördüm Giresun'da psikolojik atmosfer yer değiştirmiş, el değiştirmiş. Artık Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P, C H P'yi iktidar partisiymiş gibi yalan yanlış söylemlerle eleştiriyorlar. Demek ki neye hazırlanıyorlar? Muhalefete. E Giresunlular taktik, e, takdir etsin. Bu arkadaşları bir de muhalefette görelim. Takdir etsinler, bir de bizi iktidarda görsünler. Bugün dört dolar dediğimiz fiyatı çarptığınızda yetmiş iki lira yapıyor. Düz yetmiş beş dedik, yetmiş de olur. Hadi lanet olsun altmış beş olsun. C H P olsa altmış beş lira, yetmiş lira, yetmiş beş lira fındık fiyatı konuşurken ne yapacak? Ferrero açıklama yapacak. Cumhuriyet Halk Partisi patrondan korkmayan, işte bazen hep eylem yapıyoruz, hep. Vallahi bizim dönemimizde Ferrero biz demişiz yetmiş beş kırk dokuz lira verelim, böyle kulağından tutup Türkiye'nin dışına atarız onu. Biz Ecevit'in dünyaya meydan okuyan Ecevit'in partisiyiz. Kıbrıs'ın beş parmak dağlarını herkes biz size ambargo yaparız, mazot vermeyiz, bilmem ne yaparız dediği halde milliyetçiliği gidip kazıyan. Ama burada M H P var, AK Parti var. Lafta sözde milliyetçiliği kimseye bırakmazlar. Ama İtalyan Ferrero geliyor, hepsine bunların ayar veriyor. Biz fındık üreticimizi de bunlara ezdirmeyeceğiz. Buradaki yoksulumuzu da ezdirmeyeceğiz. Aile sigortasıyla bir asgari ücret geliri olmayan her aileye bir asgari ücreti de vereceğiz. Ve Türkiye'de yoksulluğu yöneten AK Parti'ye karşı yoksulluğu yok eden C H P iktidarını herkes yaşayacak.
Evet, e, Sayın Vekilim, son olarak da tabii aynı zamanda bir ittifakınız var. Millet İttifakı ve Lider Partisisiniz Millet İttifakı'nın. E, bu ittifakın içerisinde muhafazakar, milliyetçi ve sosyal demokrat olarak sizler varsınız. Her türlü görüşten insan var. Karadeniz'i siz de biliyorsunuz. Karadeniz seçmeni özellikle de muhafazakar ve milliyetçi seçmen ağırlıkta, tıpkı İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinde olduğu gibi. E, partiniz tabii çok sesli bir parti. İçinde çeşitli görüşler e, sık sık kamuoyunda özgürce dile getiriliyor. Ancak e, Karadeniz'de bu En son Gürsel Tekin'in yaptığı açıklamaların zaten karşı ittifakta en yoğun olarak üzerinize geldiği H D P konusunda e, ki açıklamaları nedeniyle, yani bu, bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Seçim sürecinde e, sorumlu insanlar daha dikkatli olması gerekmez mi?
Şimdi birincisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nde kimin partinin görüşünü kim söyler derseniz genel başkan söyler. Bugün kanaat önderlerimizle toplantıda bu sorulara açıklıkla cevap verdim. İkincisi, hani dinime küfreden Müslüman olsa diye bir laf var. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi geçmiş dönemlerde H D P ile koalisyon ittifak kurdu. Ayrıca seçim sırasında, yani yedi Haziran'la bir Kasım arasında hükümet kurulamadığında biliyorsunuz bize de bakanlık teklif etti A K P Genel Başkanı telefon açtı. Bizim dört beş arkadaşımıza teklif edildi. Gücün nispetinde oluyor. Beşi de reddetti. Benim sana verecek bakanım yok dedi. Ama Halkların Demokratik Partisi o kabineye bakan verdiler ve birlikte hükümet oldu bunlar. Birlikte ülkeyi seçime getiren dönemde H D P'li bakanlar vardı. Bugün dönmüş işte öyle mi olacak böyle mi olacak tartışma. Millet takdir edecek. Millet kime oy verirse o parti iktidara gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ittifak ortakları belli. Bugün Genel Başkanımızın söylediği gibi işte Halkların Demokratik Partisi'nin ayrı bir ittifakı var. Onlar da ona başka bir isim koymuşlar. Bizim böyle bir iki ittifakın veya üç farklı ittifakın olduğu yerde sapla samanı birbirine karışıp Türkiye'de gündem değiştirmek için fırsat kollayanlara fırsat vermemiz doğru değil. Arkadaşımız kötü niyetli değil. O da bir partidir diyor. O partinin de işte belli miktarda oy aldığında temsil hakkı olur diyor. Özünde kötü niyetli şeyler söylemiyor. Ama çok istismar edilebilecek şeyler söylüyor. Bu işin doğrusu bizim altılı masa var. Bileşenleri belli. Genel başkanımızın tavrı belli. Eğer ya böyle çok laf var, biz bu konuda ne diyelim ne düşünelim diye düşünen varsa genel başkanımızın bugün Giresun'da kanaat önderlerine yaptığı açıklamalara baksınlar. Gelecekte C H P'nin ne yapacağını söylemeye hiç kimse değil, genel başkanımız yetkilidir. Bir de son olarak yanımızda babası var. Rabia Naz konusunda da bir şeyler söyleyelim. Mecliste bir soruşturma komisyonu kuruldu. Ancak o soruşturma komisyonu sonuç alamadı. Sonuç almaması için ellerinden geleni yaptılar. Burada Nurettin Canikli'nin Rabia Naz meselesinde ilk günden beri engelleyici, kısıtlayıcı, örtbas edici tutumunu kaydetmek lazım. Bizim burada Rabia Naz'ın babasının şahsında, Giresun'da Rabia Naz için yüreği yanan herkese şunu söyleyeceğiz. Bir sis perdesi var. Bu sis perdesini biz mecliste kaldıramadık. Bunu Giresunlu seçmen kaldırır. Nasıl kaldırır? Sandığa girer. AK Parti'ye M H P değil de Bu ülkeyi farklı yöneteceğini, adalet getireceğini söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne oyunu basar. O perdeyi açar, dışarı çıkar. Türkiye'deki bütün sis perdeleri gibi Rabia Naz'ın ölümünün üzerindeki sis perdesi de aralanır kalkar. Biz gelecek dönem iktidar olduğumuzda bu komisyonu yeniden kurmaya, tam yetkili olarak kurmaya ve meseleyi enine boyuna sonuna kadar araştırmaya ve Rabia Naz e, olayını, Rabia Naz katliamının bütün yönleriyle hem gerçek failleriyle hem de bu mesele ortaya çıkmasın diye siyasi nüfus kullananlardan da bunun hesabını sormak üzere söz veriyoruz. Giresunlular Rabia Naz evlatlarının akıbetini öğrenmek istiyorlarsa bir on ay bekleyecekler. İktidarımızda ilk kurulacak komisyon Rabia Naz Komisyonu olacak.
Evet. Sayın Vekilim, son olarak da iktidar olursanız Giresun'un dört milletvekili var. Beşinci milletvekili olarak Giresun'un çok sorunu var, çok beklentileri var. Ee, beşinci milletvekili olacak mısınız?
Şimdi biz Giresun'un damadıyız. İktidar olduğumuzda biz muhalefetteyken üç tane soruyu soruyoruz, bir tane soruyu hiç sormuyoruz. Bizim değerli büyüklerimiz de bunu teyit ederler. Bir, yoldan geldin aç mısın tok musun? İki, ne içersin? Üç, ne derdin var, nasıl çözeriz? Sor, bu sorduğumuz üç soru. Sormadığımız soru, sana bir kart yazdılar mı? Arkasını imzaladılar mı? Ha bizim partinin üyesi misin? Seni bana yollayan teşkilat başkanımız kimdir? Beni aramadılar ya. Biz böyle bir şey demeyiz. Giresun'dan kim olursa olsun iktidarımızda şu anda AK Parti'nin üyesi olsun, M H P'nin üyesi olsun, o partiye oy vermiş olsun, onun mahalle başkanı olsun. Kimse endişe etmesin. Hırsızdan hesap sorulur, yolsuzdan hesap sorulur. Ama geçmişte oy verdi diye kimseden hesap sorulmaz. Biz bir devri sabık yaratmak değil, kutuplaşmış Türkiye'yi yeniden kucaklaştırmak, birbirine kavuşturmak ve kardeşleştirmek için geliyoruz. Dört milletvekili var. Ümit ediyoruz ilerleyen dönemde Cumhuriyet Halk Partisi bu dört vekilden üçünü çıkarsın. Çok arzu ederiz böyle bir rakam ama hiç olmazsa ikisine garanti gözüyle bakıyoruz. Bizim iki vekilimiz varsa üçüncüsü. Toplam dört vekilden beşincisi beni yazabilirsiniz. Ben bu Giresun'un sorunları, dertleri çözülsün diye elimden gelen emeği, gayreti sarf edeceğim. Bunun da sözünü şimdiden veriyoruz. Günü geldiğinde bunu oynatırsınız.
Evet, son olarak da tabii gençlerle ilgili bir soru sorup kapatmak istiyorum. Tabii gençler umutsuz, gençler e, heyecansız. E, özellikle e, bu mülakat yoluyla gençlerin e, önünün kapanması, e, heveslerinin kırılması, gençlerle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şimdi
Bu mülakat sistemi ne olacak?
biz dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyoruz. Bütün dünyanın gözü burada. Ama bizim gençlerin yüzde yetmiş beşinin gözü dışarıda. Bunun sorumlusu gençler değil. Bunun sorumlusu dünyanın en güzel ülkesinde yaşamalarına rağmen onlara yurt dışında hayal kurdurtan sistemde. Bu neden en büyük gençleri Rahatsız eden husus adaletsizlik. Adalet duygusu olmayınca hiçbir şey olmuyor ama özellikle bu yeni kuşakta adalet duygusu zedelenince küsüyorlar, kızıyorlar, tartışıyorlar ve terk ediyorlar. Bu sürece engel olmamız lazım. Adaletsizlik, sınava girmiş almış doksan, almış doksan beş. Bunun görevine atanması lazım. Ama ben sana bir de mülakat yapacağım. Bu eskiden yoktu. Biliyorsunuz bu K P S S'den önce başka türlü torpiller işlerdi. K P S S'yi Bülent Ecevit getirdi. Partimizin üçüncü genel başkanı, Demokratik Sol Parti'den başbakan olduğu sırada K P S S getirdi. Dedi ki bir sınav yapalım, torpille olmasın bu işler. Öyle oluyordu. Bu AK Parti geldi. Ya sınavda solcular da giriyor. Ya sınavda işte Aleviler de giriyor. Bizim partiden olmayanlar da giriyor. Sınav artı mülakata çevirdi. Mülakatta sınavda doksan alıyor. Mülakatta altmış alsa yerleşecek, elli dokuz veriyorlar. Mülakatta altmış üç alsa yerleşecek, gidiyor oraya altmış iki veriyorlar ve bu çocukları bu şekilde eliyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında mülakat kalkacak. Sadece sınav olacak. Ama bazı mesleklerde mülakat zorunlu. Neden? Örneğin işte konuşma bozukluklarını tedavi eden öğretmen. Şimdi bunun o kelimeleri söyleyip söyleyemediğini bilmeden olmaz. O zaman ne olacak? Zorunlu durumlarda mülakatın zorunlu olduğu on on iki alanda belki işte diyelim ki subay alırken mülakat ister.
Evet. Polis alırken olur.
Ama bir tane kamera olacak kardeşim.
Evet.
O kamera bütün mülakatı çekecek. Mülakatta kazanırsan bir şey yok. Kaybedersen itiraz hakkın var. Bu sefer o kamerayı başka bir ekip izleyecek. Başka bir heyet izleyecek. Eğer o da kabul etmedi, sen hala ısrar ediyorsun benim hakkım yendi. Mahkeme yolu açık, gideceksin mahkeme alacak kaydı, verecek bilirkişiye, bilirkişi kararını verecek. Yani mülakatın zorunlu olduğu yerde de böyle bir denetim. Zaten mahkeme yolu açık olursa, ikinci bir şey olursa mülakatı yapanlar videoya çekildiğini bildiği için şöyle soru soramaz. Şöyle soru soruyor. Hoş geldin bakalım kardeşim. Reis deyince aklına ne gelir? Ya adam derse ki Recep Tayyip Erdoğan, mülakatı geçiyor. Derse ki Temel Reis gelir, çocukken film, çizgi filmini izlemiş veya başka bir şeyden bahsetti. Cumhur Reisi gelir, ilk Cumhur Reisimiz Atatürk gelir, onu eliyorlar. Böyle mülakatlara o kamera izin vermeyecek işte. Onun için de bütün gençlerin mülakata girip liyakata göre atandıkları, sadakate göre, partiye sadakate, bir cemaate sadakate göre görev ve atanmadıkları, gerçek anlamda layık olanın layık olduğu yere atandığı bir düzen gelecek. Bunun sözünü Genel Başkanımız her yerde verdi. Bir kez de burada biz tekrarlamış olalım.
Evet, teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
İki dakika dediler, yirmi dakika yaptık abi.
Aynen.
Evet.
Televizyon programında Hüseyin Turan diyor diye bana yarım saat müsaade ederseniz beş dakika konuşacağım.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Sağ olun.
Siz de beş dakikayla girdiniz ama yarım saatten fazla konuşturdunuz.
Kim? Görüşürüz. Kendine iyi bak. Efendim? Hadi bakalım gidelim.